Şuradan bir alet malet bir şey bulmamız lazım. Yok mu oğlum kenarda köşede araba maraba? Ha, burada varmış. Ha. Bunda turbo var mı? Yok. Normal yani bu arabalarda turbo olmaz. Tanklarda, jetlerde var ama. Aha. Abi hep asist aldık ya. Kim ateş ediyor lan? Bak pezevenge bak ya, nereden ateş ediyor. Uuu, adamlar her yeri almış. Adamlar her yeri almışlar. Bu sefer soldaki yoldan gidelim de çok o taraflara girmeyelim çünkü tank var. Son anda iyi yırttık yani. Hangi orospu çocuğu taradı burayı ya? Alıyorlar helikopteri, alıyorlar bir tane jet paketini açıyorlar abi, tamam mı? Kendilerini böyle çok büyük oyuncu zannediyorlar. Benim de hazırda jet paketim olsa.
Evet. Abi. Siktir be. Ulan şu sniper iki insandan ne? Birincisi parayla füze paketi alıp araçlarına takıp o füze paketinde oynayanlardan nefret ediyorum. İkincisi de bu sniper'cılar yok oğlum. Gidip para harcıyorlar. Para harcıyorlar. Ama böyle götünde patlar o senin. Parayla güzel bir tane sniper alıyorlar. Vurduğunu indiren böyle. Te- çok tepmeyen falan böyle. Tamam mı? Burada tankın ne işi var oğlum? Bir anda arkadan çıktı bak. Piç kurusu benden önce aldı tankı, bak görüyor musun? Biz onu vurmasak da o bize ateş etmeye başladı bile zaten. Piç kurusu nereden ateş etti o ya? Oynayacağın tankı sikeyim ben amına koyayım.
Tank da dönmüyor ya. Ağlayarak tamir edemiyorsun lan. Lan patladı be. Neyse hallettik onun birini. Aslında kötü oynamıyoruz yani.
Enemy sniper spotted in your area. Please proceed with caution.
Abi adamlarda iki tane tank var burada. Birini hallettim yine.
Enemy sniper spotted in your A O. I repeat, enemy sniper in your A O.
Ben onu daha önce de hallederdim de. Adamı geç fark ettim. Şu amına kodumun sniper'cılarını bir görebilirsek. Aa, yakaladım burada bir tane. Burada biri daha vardı. Nereye gitti o? Güzel. Pezevenk lan. Nereden buldu bizi ya? Beş beş.
Ve oyunun bütün bölgelerini ele geçirmiş durumdayız arkadaşlar. Belki yenileceğiz ama yüz seksen yediye düştü şu an puanımız. Belki yenileceğiz ama oyunun bütün bölgelerini şu an ele geçirdik arkadaşlar.
Enemy sniper spotted in your A O.
Ne oldu lan? Patladı mı? Pilotu nerede bunun? Bizim pilotlar çok iyi yalnız bu oyunda. Bizim pilotlar harbi iyi oynuyorlar. Burayı da iyi tuttuk.
We've spotted an enemy sniper.
Abi orası çok bitik bir yer ya. Oyunun sonuna geldik zaten. Uçaklar nerede? Uçaklar, uçaklar.
All the objectives are now secure. Let's maintain this, guys, and we can go.
Elimde roket yok, tank savar yok. O yüzden o tarafa hani gitmemin bir anlamı yok. Yani bütün bölgeleri şu anda ele geçirdik. Fakat şuradan gidip belki uçaklarını indirebilirsem adamlar yedi yüzdü dört yüze düştüler bir anda. Yani buradan oyun çevirirsek <laughs> gerçekten inanılmaz olur. Adam nereye gitti? Adamın parçası gözükmüyor.
Hostile jeep has been spotted in your area.
Bak geliyor, gördün mü?
I repeat, hostile jeep has been spotted in your area.
Bakalım nereye kadar gelecek. Orada bir adam daha varmış. Uf, çok iyi aldım onu ya. Gerçi alamadım, asist verdi bana ama elli canını ben almışım. Çok güzel. Arkaya sızmalarını engelledik.
Hostile tank spotted in your area. Proceed with caution.
Ama o adam şimdi doğduğunda
Эй, куда идешь? Вернись обратно! Enemy sniper spotted in your A O. I repeat, enemy sniper spotted in your A O.
aa, kaçtı. Son anda kaçtı.
Be advised, we now hold the objectives. We spotted a hostile tank in your area. Please proceed with caution.
Araba burada, kendi nerede bu çocuk? Son mermi, son anda abi. Bak şimdi ben ne yapacağım? Selam. Nereden geldi? Çok güzel be. Çok iyi be. Çok iyi abi. Abi çok iyi abi.
Çankaya yokuşunda Amasya'nın bozkurtları.
Evet. Abi böyle bir şey yok. Dehşet, dehşet işler yaptık ya. Dehşet işler yaptık ya.
Çankaya yokuşunda balam Asya'nın bozkurtları.
Burada helikopterin burada adam aracı buraya niye geliyor Uçağı nereye getiriyorsun uçağı?
Dudaklarda aynı türkü, Tanrı korusun Türk'ü.
Ya bak.
Dudaklarda aynı türkü, Tanrı korusun Türk'ü.
Çakala bak görüyor musun? Bak çok güzel adam. Ya hayatta oynadım. sekiz kill bacım bayılacak ama tank geliyor. Sıçarız. Tank geldi, sıçtık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. beş tane altı tane adam aldıktan sonra selam deyip öldük yani. Mükemmel değil. Evet, güzel oynadık, güzel. Çok iyi oynadık. Şuraya desteğe gidelim bari. Ha, bütün bölgeleri almışken iki bölgeyi geri kaptırmışız. Abi buraya da çıkmak için bütün dağın etrafını dolaşmamız lazım ya. Nereye geliyor, nereye? Üstüme atlıyor bir de, pezevenge bak. Oo. Silahı da güzelmiş ha. Ama işte şu ana kadar kendi silahımızla oynadık. Bu helikopterci de deli gibi kullanıyor. Manyak kullanıyor yani. Çok güzel, çok güzel. on dokuz on dokuz oynuyoruz şu anda. Bence hani benim standartlarıma göre mükemmel bir istatistik.
Oyunu da kazanacağız ya inşallah. Vallahi bak iki yüz elliye yedi yüzdü puanlama. iki yüz elliye yedi yüzdü. Şu an yüz yirmi ikiye iki yüz yirmi. Yani oyunu buradan çevirdik yani neredeyse. Helal olsun bize. Abi gir menzile, gir menzile ya. Hadi indir şu helikopteri. Abi bölgeyi çok iyi savunduk ya. Ha bak bak bak. Helikopterden atlamış buraya gelmiş. Helikopterden atlamış buraya gelmiş. Aldık onu. Çok güzel. Ne ya? Çok güzel, çok güzel. yirmi on dokuz yaptık. Bu oyunu böyle bitireyim ben ya. yirmi on dokuz olarak bitireyim ben oyunu. İnşallah ölmezsek. yüz on beş yüz doksan oyunu buradan çevireceğiz ya. Hadi bakalım. Abi ben roket moket almadım uçak indireceğiz diye. Şununla Stinger'la devam ediyoruz ama onun korkusu ona altı ay yeter. Onun korkusu ona altı ay yeter. E doldurmadı mı? Hadi şimdi tanklar. Pezevenk görmüş burada. Çok iyi yakaladık onu. Onu güzel yakaladık orada. Bakalım ne varmış. Bakalım ne varmış silah. Ne lan? O ne oğlum? Kibrit çöpü gibi silah. Uf. Nereye gitti lan bu? Bak ya.
Abi şu kuleye nasıl çıkıyor bunlar ya? Hani nasıl çıkıyorsun geçtim yani. Resmen hile ya. Yok böyle bir şey. Ya oyunu buradan buraya çevirdikten sonra arkadaşlar bu oyunu bırakmamamız gerekiyor. Bu oyun buradan bırakılmaz. Bu oyun buradan bırakılmaz arkadaşlar. Onun kulesini bilmem de şu E'yi geri alacağım ben.
Hostile tank spotted in your area. Please proceed with caution. I repeat, hostile tank in your area. Proceed with caution.
Aha gördüm. Burada bir yerde.
Enemy soldier spotted in your A O. Enemy soldier spotted in your A O. Objective has been neutralized.
Şu çocuğu nereden ateş etti bana ya? Güzel, bizim çocuklar aldı onu. Güzel. Yerini tespit. O beni de canlandırdı. Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you kardeş. Oyunu buradan çevirdik be, helal olsun. Mesafe uzak şu an.
We spotted a hostile helicopter.
Biraz yaklaşmamız gerekiyor. Bir tık daha yaklaşmamız gerekiyor. Sniper'lara yakalanmadan herif koşarken nasıl vuruyor beni ya? Senin ananı sikeyim ben ya. Ertan'mış bir de. Amına kodumun Ertan'ı. Bak bak çocuğuna bak. Abi beni kim vurdu? Allah aşkına beni kim vurdu ya? Bir bırakmıyoruz. Üç bölgeyi geri aldık. Oyun sonu şu an, hadi. Asiktir ya. Kayalıklardan gelmiş. Lan tank savar aldık. Tank yok ortada ya.
Vallahi vurduk. Tankı vurduk be. Çok iyi be. kırk beş asist aldık. Bitti oyun. Kaybettik, kaybettik ama çok az bir farkla kaybettik. Gerçekten güzel bir maç çıkardık. yirmi ikiye yirmi altı oynamışız olsun. Çok iyi de puanlar aldık. Yeni dürbün açıldı. Güzel güzel level atladık zaten. yirmi yedi işareti yandı orada biz oynarken. Oyunda çıktı, çıktı yani. Güzel bir Battlefield oyunu oldu. Hadi bakalım sıradaki oyunlar gelsin artık. Görüşürüz.